Arkadaşlar merhaba. İki gündür e, Vestel'in bu smart mı artık gerizekalı mı ne telefonunda şey arıyorum. Menü tuşunu arıyorum. Gerçekten zor oldu benim için. Bilmiyorum, benim gibi problem yaşayanlar da olur. E, menüler e, menü tuşu diyorlar şeylerde. Hep kılavuzlarda menü tuşu menü tuşu diyor. Burada menü diye bir tuş yok. Ben hasbelkader bir şekilde kurcalarken buldum. Burada home tuşu var. Home ev işareti olan tuşa basıyorsunuz. Şimdi televizyonda televizyonda birazdan gösterecek home tuşuna bastıktan sonra. Böyle bir menü çıkıyor. Basıyorsun ama yine herhangi bir şey yok. Diğer ok tuşlarına falan da bulamıyorsun. Şimdi home tuşu açıldıktan sonra şu aşağı tuşuna basmanız gerekiyor. Aşağı ok tuşuna basacaksınız. Geleceksiniz. Bu menü tuşu aslında. Bakın bu sefer de çıkıyor işte. Kurulum ben e, tek kanal eklemek için baktım, menüye girmek istedim. Bulamadım. Burada da hep kurulumla alakalı. Yani kurulum yapacaksanız buradan zaten yaparsanız. Kurulumla alakalı bütün ayarlar burada mevcut. Kurulum ayarları. Benim yapacağım işlem burada tek kanal eklemekti. Manuel karama, kanal aramaya girdim. İşte aradığınız kanalı buradan bulabilirsiniz. Eğer e, kurulum yapmamı istiyorsanız veya e, manuel aramayla alakalı daha fazla detay istiyorsanız e, kanalıma abone olabilir. Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.